Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, Arch Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün çok tatlı bir oyunla başlayacağız. Projection First Light arkadaşlar. Çok tatlı bir oyun yapmışlar. Normalde PlayStation için gelmiş bu oyun. Bilgisayar için de yaptılar. Keyifli bir oyun. Hani böyle hikayesi olan, işte tüm ülkeleri gezdiren, ışığı arıyoruz. Karanlık bir karakterimiz var. Her yer karanlık. Işığı kovalıyoruz. Işık bize yol gösteriyor. Ve oyunun mekanizması çok tatlı yapılmış arkadaşlar. Mükemmel yapılmış. Çok hoşuma gitti. Yani hani hiç bu tarz bir oyun görmüş olma ihtimaliniz yok. Başlıyorum oyuna bu arada. Arkadaki müzik kalitesi bunlar da çok güzel. Karakterimizi A ve D ile sağa sola yönlendiriyoruz. Boşlukla zıplıyoruz. E ile de bir şeyleri taşıyacaksak taşıyoruz arkadaşlar. İlerleyelim. Ufak tefek başlangıç olarak bize oyunun hikayesini falan gösterecek ama anlayabilirseniz. Hiçbir yazı, hiçbir şey yok. Anne diyor ki gel bakayım gel. Sana bir şey söyleyeyim kızım. Dışarı gittiğin zaman dikkatli ol, tamam mı? Kafasını okşuyor. O da sinir oluyor kafasına okşandığı için. Dışarı çıkıyoruz. Biraz karnımız acıkıyor. Ne yesek acaba diyoruz. Tam orada meyve satıcısının oradaki elmayı alıyor. Çaktırmadan yiyor abi. Hızlı hızlı ye kız. Görmeden ye. Hızlı hızlı ye. Evet, satıcı geldi bize kızdı. Elimizdeki elmayı aldı. Niye gönderiyorsun ki baba? Ver elmayı yiyelim, ne var yani? Yemişiz bunca. Elinde azıcık kaldı. Ver onu bana. Ver lan. Ver. Neyse. Gidiyoruz. Şurada bir ışık görüyoruz. Kelebek, ışık. Yakalamak isteyecek. Bu arada karakterimiz sanki birazcık böyle kız çocuğu ama 10 yaşlarında bir kız çocuğu ve her şeyi elini sokan bir çocuk. Sağa solu kıran, herkesten azar işiten. Garip bir çocuğu oynuyoruz. Gitme, gel buraya. Bunu yakalayacağız, kovalayacağız. Şurada bak gördüğünüz gibi bir çöp tenekesi var. Bunu eyle aldım. Üstüne çıkmak istediğim yere koydum. Ha, bunu şöyle yapıyoruz. Özür dilerim. Buradan gitmek için. Gel bakayım. Işığı yakalamak istiyor. Nasıl yakalayacağını bilmiyor. Ve kavanozlarını oraya alırken kavanozu kırıyoruz. Kadın şu an bize çok kızdı. Kaç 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 kaç. Hadi. Gelen geçen bize kızıyor abi.
Gördüğünüz gibi biz sakar bir kızla oynuyoruz arkadaşlar. Sürekli sakarlık. Sürekli her yere bir şeyleri kırıyoruz. Bekle bekle, yavaş yavaş ol. Seni yavaş yakalayacağım. Ah, kaçtı yine. Amcamın ne olduğundan haberi yok. Aha, gördü bizi. Sövüyor şu an arkamızda. <laughs> Balkondan balkona zıplıyoruz. Evet. Aşağı indik. Ücra köşelere falan gidiyor. Kötü yerlere gidiyor. Şurada bir taksicimiz var. Polise benziyor aslında ama taksici. Ve bir tane de amca var. Gördük arabanın üstünde. Bak manyağa bak. Zıpladı. <laughs> Yakaladı ama. Arabanın üstünde sevinilmez. Allah, araba kayıyor. Bir kızda bu kadar kötü şeyler yapılmaz be. Adam şaşırdı. <laughs> Hayatı kaydı adam. <laughs> Kızdır. Herkes şu an eve götürdü bizi. Bütün rahatsızlık verdiğimiz insanlar ailemizden şikayetçi oluyor. Annemiz kulağımızdan çekip bizi kenara attı. Ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın kızım? Yeter artık ya. İstemiyorum böyle şeyler yapmanı. Yeter. Sus artık. Hemen git odana. Odamıza gidiyoruz. Bu arada aile falan yıkılıyor. Gel oraya da gidemiyoruz. İzin vermiyor annecik. Odamıza gidiyoruz. Çok sinirliyiz. Her şeyi sanki biz yapmışız gibi davranıyoruz ama aslında her şeyi biz yaptık. Sinirden çantamızı attık. Çantayı alabiliyor muyum? Oo, sağa sola vurabiliyorum. Sinirlendim ve masaya vurdum. Kelebek çıktı ve oradan kaybolup gitti. Bizim şu an acil bir şekilde kelebeği tekrar yakalamamız gerekiyor. Kız kelebeği çok beğendi. Işık saçıyor her yere. Meraklı merak bir de. Gidiyoruz arkadaşlar. Annemiz merak etti. O kadar sesi duydu. Kapıyı çalıyor. Kızım orada mısın? Hayır olamaz. Kızım yok. Kızım neredesin? Kızım, kızım, kızım neredesin? Bey, bey odaya gel. Kız kayboldu. Bir anda kayboldu. Orada da yok. Ne yapacağız şimdi? Baba bağırır. Anne beraber dışarı çıkarlar ki kızı bulmaya. Etrafa sorurlar. Kızımızı gördünüz mü? Kızımızı gördünüz mü? Kimse görmez. Meraklanır aile. Sürekli bağırır ve kızı bulmak için yola koyulur. Biz de bu sırada yine ücra köşelere girmişiz. Bir kelebek uğruna dünyayı gezeceğiz arkadaşlar. Buraya gel çabuk. Arabayı çekiyorlar. <laughs> Bozduğumuz araba.
Bunu ilk başta atladığımda buradan aşağı düşeceğim diye çok korktum diye. Amazon ormanları gibi bir yerlere geldik. Her yer orman. Shadow Theater. Sirke geldik arkadaşlar. Sirke benziyor daha çok. Abi seslere baksana, ayak seslerine. Korku oyunu yapsalar çok iyi olurmuş ha. Koltuklar falan var. Ay. Bu kadar da korkutucu olmasın be. Hiç korku oyunlarını sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz altımızda siyah bir şey var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bu gölge. Işığın sayesinde gölgeler oluşturup o gölgeler sayesinde yolumuzu çizeceğiz. Rahat rahat bir şekilde gideceğiz. Işığı getirdim. Bak bana bir yol yaptı. Şimdi diyeceksiniz ki bak görüyor musun? Gidemiyorum abi. Bak gölge benim yolum abi. Çok hoş olmamış mı ya? Acayip bir mekanizması var oyunun. Bak ışık açıldığı için alttaki gölgenin sayesinde ben yukarı çıkıyorum. Çok iyi ya. Şurada bir şey var mı? Yok. Işın sayesinde yolumuzu çiziyoruz. Hop. Hop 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 zıpla bakayım. Aşağı indik. Burayı nasıl yapıyorduk? Şunu bir yakala yakala. Anam anam aşağı düştük. Sakar kız ya. Dediğim gibi her şeyi kırıyoruz. Her şeyi döküyoruz. Hiç sevmediğim bir çocuk tarzı ya. Bu arada ışığımız oldu arkadaşlar. Bu ışığı istediğim yere çekebiliyorum. Ve kendimize gölge yaparaktan yolu takip ediyorum mesela. Çıkıp geçemediğimiz yerlere bu ışın sayesinde geçeceğiz. Buradan gitmiyormuşuz. Mesela ışığı buraya alacağım. Gölgeyle şöyle bir gölge yapacağım kendime yol. Işığı geri çekiyorum. Gölgelerle mesela şunu şöyle yaparsak bize bir yol olur. Buradan da bir yol vermem lazım. Burada bir şey vardı sanki, aynen. Kelebek var. O kelebeğimizi alalım.
Çok da dik oldu mu çıkamıyor çocuk. Hı. Bayağı sinsi hareketlerle. Hop çıkardım abi. Zor ama ha. Bu kadar basit gibi gözükse de arkadaşlar. Zor yani. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şunun üstüne çıkacağım. İşi yavaş yukarı çıkaracağım. Hop, asansör görevi gördüm. Hop. Bu bölümümüzü de bitirdik. Şimdi nereye gideceğiz acaba? Yine aynı yerdeyiz. Yani konu, hikaye nedir bilmiyorum tam net. Yani küçük bir kız çocuğu var. Işık için tüm dünyayı geziyor. Ama zevkli mi diye sorarsanız zevkli. Kafanızda bayağı bir çalıştırıyor. Bazı bölümlerde ben çok uğraştım bazı yerlere geçmek için. Ufak bir oynadım size oyunu anlatabilmek için. Hop. Şuraya basacağız. O ufacık mıymış orası ya? Birçok eşyanın yardımıyla bu şekilde çıkıyoruz. Bayağı bir güzel yapmışlar. Dediğim gibi oyunun mekanizması çok güzel. Çünkü gölgeyle kendimize yol falan yapıyor. Işığı istediğim yere oynatabiliyorum. Ses efekti falan da çok güzel olmuş. Hala bir yerlerdeyiz. Forest. Sorry. Mesela gölgenin içinde kaldığım zaman hareket edemiyorum arkadaşlar. Hop. Asansör görevi yapıyorum ya. Ne güzel.
Hop, atladık buradan da. Ha, şöyle bir şey yapıyorduk. Gölgeyi şuradan vurarak arkadaşlar bir şekilde. Nasıl yapıyorduk acaba? Şu yukarıdaki testiyi aşağı indirmem lazım. Ha, düşürdüm. Bak kafamıza düştü. Bunun sayesinde buradan çıkacağız. Yani ufak tefek bulmacalar da var. Oyunu sadece bu şekilde oynamıyorsunuz. Ah! Lan oğlum yanlış bir şey yaptım ya. Güzel. Hop. Hop aldım bu şekilde. Hop atladım. Biraz zorlu. Bazı bölümler çok zorlu. Anlayıp yapana kadar biraz da zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Ama oyun çok keyifli. Hop hop dur. Suya muya düşeriz. Ay suya düştüm. <laughs> Allah'tan oyunda bir yerde öldüğünüz zaman, düştüğünüz zaman oyun bitmiyor. Tekrar başa falan sarmıyor. Bu yönden güzel. Garip garip insanlarla tanışıyoruz. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Şu an anladığım kadarıyla bu arkadaşlar İrlanda'ya mı ne geldik? Vikinglerin falan bol olduğu bir yerdeyiz. Nereden anladın diyeceksiniz. Böyle gemi falan indiriyorlar. Gemiler var ama Viking gemilerine çok benziyor. Kadınla sohbet ediyoruz. Nasıl anlıyoruz bilmiyorum ama el hareketleriyle anlaşıyoruz. Evet evet anladım falan. İki kardeş herhalde bunlar.
Oldu mu? Vay be. Vay be. Ulan ne güzel oynuyorum ya. Ama benim bir beynim var. Kadın bize bay bay diyor. İşte gitmek istediğimizi söylüyoruz. Bölüm bitti. İkinci bölüm Calm diye bir yere geldi. Bu arada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Çok tatlış bir oyun yapmışlar. 10 yaşında bir kız çocuğunu oynuyor. Sakar. Gölgelerle ona yol çiziyoruz. Işıkları bulmaya çalışıyor. Işık saçan kelebekleri bulmaya çalışıyor. Büyük ihtimal bu oyunda hikaye olarak düşünürsek karakterin olduğu bir şey var ve bunu takip ediyor. Bizim de mesela ben YouTuber olmaktan çok memnunum ve video içerikleri çekmekten çok memnunum. Bu yolda ilerlersem sonunda kapının sonundaki ışığı görebileceğim anlamında bir şey sunuyor olabilir. Ben öyle düşündüm yani. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.